Arkadaşlar selamünaleyküm. Hasan dayının yanındayız. Karamanlı Hasan dayının yanındayız. Bir kuş uçuracak bize. Daha kuşunu anlatacak abim. Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeşim bak. Şimdi işte uçarsa bunu uçuracağız.
Abi tamam. Neyin nesi önce onu anlat dayı biraz. Neyin nesi? Kuşumuz yavru yumurta neyse.
Şimdi bak daha bu yeni yavru yumurta görecek. Yeni eş aldı.
Eyvallah.
Ha şimdi yavru yumurta görmemiş bir kuş.
Tamam.
Ha şimdi bu kuş ne kadar uçar ben güvenmiyorum pek.
Tamam.
Nasıl? Yavru yumurta görene kadar
Tamam.
güvenmiyorum.
Güvenmiyorsun.
Yok. Yavru yumurtayı gördü de ondan sonra uçtu mu
Tamam. Hadi.
o zaman gitmeyecek.
Bir daha kovalayacağız mı Hasan dayı?
Yine eşi var içeride ya, onun için.
Tamam. Böyle olmaz, böyle olur.
Şimdi eşi de içeride olduğu için biraz da böyle gümüşsüz uçuyor.
Değil mi dayı?
Eşi he.
Dayı arada da konuşalım. Mesela diyelim gözden kaybolan kuş mu makbuldür?
Eşi.
Efendime söyleyeyim veya göze görünen mi, açılan mı?
Ya bak şimdi kuş dediğin uçacak, dolaşacak.
Aslan parçası. Selamun aleyküm.
Aleykümselam dayı. Hoş geldin.
Şimdi kuş gelir de böyle depende dolaşır durdu muydu ondan bir şey olmaz.
Hoş bulduk babam.
Kuş atacaksın, kuş kaybolacak. Şimdi kuşa seyreden adam kuş nerede diye kuş arayacak havada.
Evet dayı. Yüksek. Ay, tamam.
Tabii. Ha şimdi ama şuraya oturun kuş atan kuş üstünde dolaşır durur.
Evet babam.
Üstünde dolaşan kuşu ne yapacak? Kuşu attığın zaman kuş kaybolacak.
Tamam. Gözden kaybolacak.
Kaybolacak canım, kendini alıp gidecek.
Dayı seferini yaptıktan sonra da mı yükselecek dayı?
Tabii.
Tamam.
Tabii seferini yaptıktan sonra da yükselecek.
Ortalama mesela iyi bir kuş, sendeki kuşları anlatalım. Kaç sefer yapar dayı? Bir saatte.
Ya bak şimdi bir saatte kaç sefer yapar.
Hazır kuş, hazır kuş.
Hazır kuş. Yapar yani. 25-30 defa yapar.
Yapar.
Yapar. Ha bazen daha fazla yapıyor. Ama bazısını böyle boş geçiyor. Ha boş geçtiği için de
Onu sefer olarak sayıyor mu dayı?
saymam.
Tamam.
Boş geçmiş yani onun bir şey olmaz.
Tamam. Tamam.
Boş geçtiği için onu hiçbir şeye saymayacağım.
Evet dayı.
Ama şimdi
Arkadaşlar amaç böyle biraz atımını falan hayvanları biraz göstermek. Arada da Hasan dayıya soruyoruz. Allah razı olsun. İşte hangi özelliklere bakıyor dayı havada? Nasıl yani mesela ileriden mi alması lazım?
Ya at.
Mesela pike mesela durum meselesi atması. Hangisi senin gözünde makbuldur? 100 metre, 200 metreden mi atacak dayı? Sen gözden görülür yerden mi? Hangisi sana daha fazla?
Şimdi tabii böyle biraz daha uzun attı mıydı ya?
Evet.
Gelişi bak. Mesela böyle sıkıp gelecek yani en az 100 metre, 150 metrelerden sıkıp gelmesi lazım.
Evet. Heyecan veriyor değil mi dayı?
E tabii.
Eyvallah.
Ama şimdi kuş hemen şuraya gelir de buraya pat attığı zaman
Geç onu.
geçeceğim. Onun bir seyretmesi de olmaz. Tadı da olmaz. Bak bazı arkadaşlara ben şimdi böyle kuşu uçuruyorlar, teke geliyor. Kümeste kuşu hep altına salıyor. Niye? Kuşuna güvenmiyor, tamam mı? Pırıltıyla aşağıya çekeceğim diye uğraşıyor.
Evet.
Ya kuşuna güvenmiyorsan atmayacaksın.
Bu şimdi pırıltısız oyununu yapar mı?
Tabii oyunu yaptıracaksın. Zaten o pırıltısız oyun yaptıramadın mıydı ya? Ha, alt altına 2 kuş at, 3 kuş at.
Tamam. Ama 50 kuş vermemize gerek yok.
Ya 5 kuştan fazla saldığın zaman ben zaten o kuşun oyununa şey etmem. Çünkü o kuşu buraya kuşun pırıltısıyla indiriyor.
Eyvallah.
Atacağım buraya 2 kuş at, 3 kuş at. Ha, o kuş zaten iyi bir kuşsa buraya gelir. Ama iyi bir kuş olmazsa kümesi tüm boşalt buraya, pırıltı bir. Bak.
Dayı zamanımız açısıyla 3-4 tane kuş şey edelim mi?
Böyle kuş kuşu at şuraya, 2 kuş attın ya bak şimdi nasıl gelir o.
Arkadaşlar ben şöyle güzel bir yer hangi görüş açısı? Maşallah.
Ulan İsmail kardeş.
Efendim dayı.
O senin o atmaca geldi dedin ya.
Vallahi ben biliyorum götürdü diyorum, inanmıyorsunuz bana ya.
O valla şey silik dumanlıyı götürmüş o ya.
Ha ben sana dedim ben bir şey demek istemiyorum da.
Valla
4 4 5 dediniz gitti kuş.
o silik dumanlıyı götürmüş o ya.
Ben sana dedim. Yani ben gördüm havada yani iyi vurdu hayvana.
Evet. Silik dumanlıyı götürmüş ya.
Arkadaşlar işte emek budur.
Bu işte daha yeni yavru ekesi İsmail.
Yeni yeni. Maşallah dayı. Efendim. Vallahi iyi güzel maşallah dayı. Arkadaşlar hayvanlar yemin ediyorum martılardan falan korkuyorlar. Bu kadar atmaca var ki burada. Yemin ediyorum hayvan atmacadan bile yazık oldu dayı ya kuşa ya vallahi.
Silik dumanlıyı vurmuş o ya.
Vallahi diyor. Gitmiş değil mi dayı, kuş yok.
O yok. O gitmiş abi. Gel, gel, sen şuraya gel.
Zaten bunda kanat olsa bu gidecek.
Yok bu
<laughs> Gider değil mi dayı?
gider. Bu çok güzel bu.
Vallahi üzüldüm ha dayı.
O Tarkan'ın şampiyon olan kuşun anası bu işte.
Şu anki maşallah dayı.
Heh. Şampiyonun anası bu. Ama iyi kuş aldırmışız be.
Vallahi arkadaşlar problem değil. Onu da kaldırdın.
O gelir.
Tamam.
O gelir onun yanına gelmiyor.
Dayı sinirlendi vallahi.
O gelir. Ya vallahi ben onu uçuracaktım sana.
<laughs> Vallahi sinirlendi dayı. Ya. <laughs>
Ama
Hala Tarkan ben bile kurtaramam seni artık. <laughs> Ay maşallah.
şimdi bu ballı da daha yeni teke geldi. Bu ballı da daha yeni oyuna geldi. Bak şunu görüyor musun?
Valla 1 metre 1,5 metreden alıyor dayı.
Ama bak daha ya, yavru ekesi güvenemiyorum.
Hı hı. He. Eyvallah. Ama daha yeni yeni de kovalıyorsun değil mi? Hani tüyden sonra şimdiki.
Ya kovalıyorum. Kovalıyorum. Bak gelişini bak kuştaki
Evet.
Ama şimdi yavru yumurta görmemiş. Buna güvenemem.
Bozabilir mi diyorsun dayı?
Bozar.
Ne kadar bozabilir?
Şimdi yavru yumurtayı görmedim bozar abi.
Abi tamam da senin kuşlarının 3 aşağı 5 yukarı ne yaptığı belirsiz.
Şimdi bak yavru yumurta görse ha, şu gelip gidiş oyununu bırakmadığı sürece daha bu kuş var ya açar. Daha bu kuş tadından inmez bak.
Gözümüz havada bak.
Şu girdiği yeri görüyor musun bak.
Vallahi doğru söylüyorsun dayı. Maşallah. Vallahi daha dayı gerçekten kovalıyor. Hayvanlar zaten
Bak buraya takla vurmadan inen kuş da
gördün mü?
makbul olmaz.
Vallahi maşallah diyorum. Vallahi da billahi da arkadaş bunları kovalıyor. Görüyorsunuz gagası nasıl açık.
Ama
İşte dayı biraz titiz. Havaya hava olsun. Ha, dayı öyle kafasına göre yani hava şartlarına göre de kuş uçuran adamlardan.
bak mesela şu ballı var.
Evet dayı.
Ama korkuyorum.
Emek var dayı.
Emek var. Şimdi bir de bunun babası öldü.
Kalmayınca da
Babası ölünce bunda korkuyorum. Şimdi bunu da aldırırsam
bitti.
bunun soyundan kalmıyor.
Aman dayı, aman gözünü seveyim.
Ha var ama kırmalarından var.
Geç orayı.
Ama kırmalarını boş ver.
Aynen.
Bak şimdi şu
Ürkütmeyelim. Arkadaşlar Hasan Karamanlı Hasan dayının emeğine sağlık. Vallahi bak.
şurada
Ya burada belki 40-50 tane kuş var. Kardeş. Bir şey diyor mu kuşçu camiasına?
Valla ne bileyim ortağım.
Tamam o zaman. O ne? Aha aha o ne lan? Kar. Bak. Bak buyur buyur. Bak bak bak. Buyur.
Yok bu ellemez.
Ya ne ellemez dayı gözünü seveyim ya. Kurban olayım Allah'a var ya ben bugün ne oldu lan?
Yok. Bu
Aham kalbim. <laughs> Lan sirke mi geldik lan bugün? Lan bu kaçıncı saldırı? Demek ki <laughs> abi böyle bir şey yok ya reis ya.
bunlar
Vallahi var ya. Aha bunlar da kalktılar. Dayı indirsene kuşlarını.
gel gittiler ya bunlar. Nasıl gel bunlar böyle geliyor bugün ya.
Dayı vallahi çekimi yavaş yavaş ben kapıya <laughs> doğru gideyim.